Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Atilla Bey.
Nasılsınız?
Ee, sağ olun, Allah'a şükür iyiyiz. Biz buraya aslında cağ kebap için geldik. Fakat gelmişken baktım çok güzel yemekler var. Özellikle o yüzden önümüzde kelle paça çorba ve su böreği de her gün yapmıyorsunuz galiba.
Haftada bir gün yapıyoruz.
Çok iyi bir denk gelmiş bu ya bu şeyi çor çorbayı.
Bunu her gün yapıyoruz. Paçayı.
Ha.
Paçayı e, üç gün suda bekletiyoruz.
Evet.
Ondan sonra dördüncü gün temizlemesini yapıyoruz. Temizledikten sonra beş saat pişiyor bu. beş saat piştikten sonra e, etini kemikten ayırıyoruz.
Çok güzel.
Hafif bir terbiye yapıyoruz. Bu şekilde sunum yapıyoruz.
Terbiyeyi yoğurtla mı yapıyorsunuz?
Hafif yoğurt ve azıcık biraz un vuruyoruz.
Un, un koyuyorsunuz.
Evet, bağlamak için.
Tamam.
O şekilde yapıyoruz.
Bir deneyelim isterseniz sonra konuşalım.
Buyurun.
Başarılı bence. Kolajen diyorum buna, tam yerinde neredeyse damağa yapışıyor. Bir şey soracağım ben bunu Erzurum'da falan şey ben çok beğendim bunu da. Mis gibi gerçek ev su böreği bu yani evlerde yapılan, katları gayet güzel, tereyağı çok hoş. Eskiden yapanlar yapmıyor zor diye artık. O yüzden takdir ettim.
Ya annelerimiz yapardı bunu.
Anlar yapardı.
Evet.
An
Önceden annem çok yapardı bunu.